Hanımlar, beyler, herkese tekrardan merhaba. Ben Serkan Uludağ. Bugün 7 Ağustos 2012, saatlerimiz 16.18, günlerden çarşamba ve canlı yayınımıza ikinci bölümüne, yani öğleden sonra bölümüne başlıyoruz şu anda. Öncelikle yine pariteler hakkında kısaca bir özet geçelim. Kaydımız için arkasından sizlere daha detaylı olarak görüşlerimizi bildireceğiz. Öncelikle Euro dolar paritesinden başlayalım. Euro dolar paritesi için ne demiştik? 1.24.33 1.24.57 aralığından bahsetmiştik. Bu aralığın geçilmemesi takdirde aşağı hareket bekliyoruz demiştik ve gördüğünüz gibi bu seviyeyi 1, 2, 3 ve 4. saat şu anda test ediyor ve bu bölgeyi geçmekte gerçekten zorlanıyor şu anda. Çok güzel bir direnç bölgesi belirledik kendimize. Bu seviyenin üzerinde kalması durumunda yukarı hareket beklenirken altında kalması durumunda aşağı hareket bekleyeceğiz. Şurada görmüş olduğumuz gibi buranın üzerine kalırsak tekrar şuradaki 24.57 ve 24.95 altında kalırsak 23.94, 23.55, 23.31'e kadar geri çekilmeler gelebilir. Sterlin dolara baktığımızda ise görüşümüzde bir değişiklik şu an için yok. Yani şuradaki aralığın hala üzerinde kalamadık. Eğer bunu başarırsak 57.21'e kadar önümüz açık. Şuradaki bölge bakın 44 piplik bölge. Fakat bu bölgenin altında kaldığımız sürece tekrar gerilemeler gelip 56.48, 56.03 ve 55.57'ye kadar geri çekilmeler yaşanabilir. Altına baktığımızda ise altındaki durum nedir diye. Altında ise şu anda görmüş olduğumuz gibi yukarı doğru bir hareket var. 1609.39'un üzerinde kaldığımız sürece yukarı hareket bekliyorduk. İlk hedefimiz 1614.29'a ulaştık. İkinci hedefimiz 1617.32 idi. Buraya da ulaştık. Fakat buranın üzerine bir kapanış yapamadığımız için tekrar 1614'lere doğru bir geri çekilme geldi. Bu çok normal. Trend hala şu seviyenin üzerinde kaldığımız sürece yukarı, 1617.32'nin üzerinde kalırsak tekrar 1622-23'e doğru hareket devam edecektir diye düşünüyoruz. Dolar TL'ye bakacağız şimdi. Dolar TL için ne diyeceğiz? Dolar TL için şurada görmüş olduğumuz bölgeden bahsedeceğiz. 1.7773.
Burası ilk hedefimizde ulaştık. İkinci hedefimizde 78.09, sonra 78.31, 3 hedefimize de ulaştık. Dördüncüsüne ulaşmakta biraz sıkıntı yaşandı. Buraya ulaşamadı ve tekrar geri doğru çekilme başladı. Zaten gün içerisindeki güncellemeyle de şurada görmüş olduğumuz 1.7831'in altında kalacağız ve aşağı doğru 78.09'a ulaşabileceğimizi söylemiştik. Bu gerçekleşti. Hala şu anda 78.31'i baz alabilirsiniz. Buranın üzerinde kalırsak 78.67'ye doğru bir hareket, altında kalırsak şuradaki 1.77.70'e doğru bir hareket gözlenebilir. VTI için ise yine çok başarılı bir gün geçirdik. Çünkü şimdi VTI'yi açalım. Bu normal Brent petrol. Evet. VTI için ne demiştik? Aşağıda bir bölge belirlemiştik. Buranın üzerinde kaldığımız sürece trend yukarı demiştik. Yukarı olmaya devam ediyor. Gördüğünüz gibi 92.21, 92.61 buralara ulaştık hedeflere. Son hedefimiz olan 93.26'ya da hala bekliyoruz. 92.62'nin üzerinde kaldığımız sürece yukarı harekette 93.26'ya ulaşma imkanımız hala söz konusu. Evet, şimdi burada kalan arkadaşlarla beraber bir daha detaylı olarak analiz yapacağız. Bu arada bir duyuru paylaşmıştık web sitemiz üzerinden. Onu da sizlere tekrar paylaşayım. Eğer ki görmemiş olabilirsiniz diye forexpark.net üzerinden az önce saat 14.33'te bir eğitim yapacağımızı yarın, yani 8 Ağustos 2012 Çarşamba saat 14.00'da başlayacağını söylemiştik. Lütfen buradan da eğer eğitime katılacaksanız buradan tıklayıp kayıt formunu doldurmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü belirli limitler dahilinde arkadaşlar alabileceğiz. O yüzden kayıt yaptırmayan arkadaşlar yarın giriş yapamayabilirler. Peki, o zaman kaydımızı durduralım ve buradaki arkadaşlarla biz soru cevap kısmına ve detaylı analizlere devam edelim.